Selam gençler. Bugün sizlerle arkadaşlar ana ekranda nasıl klavye değiştirilir onu göstereceğim. Tabii ben buradan video çekmiyorum çünkü buradan video çekersem kasılıyor. Gördüğünüz gibi bu telefondaki klavyenizi şöyle yapacaksınız. Nerede o? App Store'a girelim. Evet, şöyle. Bak arkadaşlar, klavyenizi böyle şekilli şukullu yapacağız. Benimki araba fotoğraflı. Şekilli şukullu yapabilmek için arkadaşlar tabii ki de ilk gereken uygulama arkadaşlar şu Gboard uygulaması. Böyle çıkartma da ekleyebiliyorsunuz. Böyle biz buradan şuradaki temalara tıklayacağız. Bak arkadaşlar, ben burada fotoğraf indirdim bir sürü. Burada böyle arkadaşlar fotoğraf indireceksiniz bir tane. Çıkalım şimdi. Google'da falan zaten fotoğraf indirebiliyorsunuz. Ve mesela arkadaşlar böyle bir fotoğraf buldum. Böyle araba fotoğrafı Google'a yazarsanız en iyi araba fotoğrafları diye hemen çıkacaktır. Ben bunu ekran fotoğrafını alayım bir hemen. Ana ekran fotoğrafı almalarını bilmeyenler için şu kapat ve şu tuşuna aynı anda basarsanız aynısını yapacaktır. Ben kaçırdım tabi. Hemen buradan sağ köşede bir fotoğraf çıkıyor. O köşedeki fotoğrafa tıklayacaksınız. Bu köşede zaten fotoğrafı ayarlayacaksınız. Fotoğrafımızı ayarlayalım. Fotoğraf böyle ayarlandı, bitti diyeceksiniz. Fotoğrafları kaydet diyeceksiniz zaten. Buradan da çıkıp Gboard'a gideceksiniz. Şu artı yerine basacaksınız. Şuradan ekran resimleri deyin. Ya istediğinizi diyebilirsiniz. Buradan da fotoğrafı seçeceksiniz ama bizim fotoğraf birazcık şey olmuştur. Ben bunu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka bir fotoğraf çekeceğim. Böyle video çekerken de pek kendimi göstermek istemiyorum. Böyle buraya böyle tutturursam güzel olur. Tutturdum mu? Evet, tutturdum. Gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu fotoğrafı seçeceğim. Araba fotoğrafını yani. Şu. Buraya lan. Arkadaşlar evet, şunu seçeceğim. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf veya siz istediğinizi seçebilirsiniz. Benim bu fotoğraf hoşuma gitti. Ben bu fotoğrafı çekeceğim dersem yalan olur. Çünkü bu fotoğraf da şey, demek gibi küçük.
Şu fotoğrafı. Oğlum bir klavye yapacak ne uğraşıyorsak bu kadar. Şu fotoğraf işte. Bak onun diğeri de varmış hatta. Fotoğrafı böyle bunlara basarak ekran kaydı aldık. Buradan da bunu böyle işte ayarlayacağız. Bunu da ayarlarsam ben ya en iyi klavyesi olabilir. Böyle işte. Buradan da bitti diyorsunuz. Buradan da fotoğrafları kaydet diyorsunuz. Buradan da şimdi çıkıp bu artı uygulamamıza gidiyoruz. Tabletimizi buradan alalım. Videodaymışız, bir videoda değiliz sandım. Şuradan hemen Gboard uygulamamıza gidiyoruz. Buradan artı diyoruz. Buradan şeyler diyoruz. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi fotoğrafı böyle çekebilirsiniz. Size bulanık gözüküyor ama çok güzel bir fotoğraf oldu bence. Bak arkadaşlar altta klavye böyle çok güzel gözükmüyor çünkü parlaklığı arttırmadım. Parlaklığı arttırdım gördüğünüz gibi. Buradan tuşun renklerini de seçebiliyorsunuz. Tuş renkleri bak. Arka plan renkleri değişiyor görüyoruz. Bence beyaz kalsın. Bunu da siyah yapalım. Çok güzel oldu. Buradan da arkadaşlar üstte bitti var. Ona basıyorsun. <laughs> Gördüğünüz gibi klavyemiz hazır. Hemen gidip deneyelim. Olmuş mu diye. Evet, klavyemiz gördüğünüz gibi değişmiş yazıyor.
Yok, yazmıyor.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye.